Siyasilerden bazılarının referandum için evet demek şirktir, bazısının da evet çıkacağına işaret eden hadis var şeklinde açıklamalar yapması nasıl değerlendirirsiniz? Bu iki soru da Niğde'den gelmiş. Yani gülmemek mümkün değil. Bazıları şirk diyormuş, bazıları da evet çıkacağına dair hadis var diyormuş. Hangi hadismiş merak ettim. Yani bu sistemle ilgili bir değişiklik. Başkanlık mı yoksa işte parlamenter sistem mi falan, bu şirkle falan filan alakalı bir mesele değil. Laikliğin kabul edilmesi için böyle söylemiş olsaydılar, hani o konu konuşulabilir. Ama sistem başkanlık mı olsun, parlamenter sistem mi olsun, işte başkanlığı istersen şirke düşmüş olursun, bu anayasayı kabul etmiş olursun tarzında yapılan konuşmalar biraz ölçüyü kaçıran konuşmalar. Yani bütün evet oy verecek olan insanlara müşrik demek, bu doğru olamaz. Ne ilmi bir yaklaşım, ne ahlaki bir yaklaşım yani. Diğerleri de işte oy vermezseniz, evet oy vermezseniz yani filanlarla falanlarla beraber olmuş olursunuz. FETÖ'yle, PKK'yla, madem ki onlar hayır diyor, siz de hayır derseniz onlar gibi olmuş olursunuz. Şimdi bu da doğru bir yaklaşım değil. Ve işte ben Peygamberimiz de buyurmuş ki el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle birliktedir. Onlar gibi oy kullanırsanız siz de onlar gibi olmuş olursunuz ona göre ha. Yani evet oyu verin, bak hayır vermeyin, bak siz de FETÖ'cü olursunuz. PKK'cı olursunuz. Aynı kefeye koyarız sizi de. Şimdi bunun da ilimle alakası yok yani. İslam'la alakası yok bu konuşmanın da. Peygamberimiz kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Mesela hayır oyu verenler birbirlerini sevdiklerinden vermiyorlar ki. O bir bakış meselesidir. Yani diyelim ki çok iyi bir Müslüman hayır oyu verebilir. Bu PKK ile aynı düşünüyor demek değildir. Bazen çakışır. Çakışır.
Biri böyle gidiyordur, biri şöyle gidiyordur. Ama şurada çakışır. Bu çakıştı, o halde demek ki yolunuz aynıdır denilemez. Aynısınız denilemez. Burada çakışmıştır sadece. Ama bu böyle gitmektedir, o da böyle gitmektedir. Yani bir meselede aynı tavrı gösterirlerse insanlar, bunlar hepsi birbirini çok seviyor. Bunlar aynı dindendir, aynı fikirdendir, aynı zihniyettendir denilemez. Yani ne evet oyunu çoğaltmak için, ne hayır oyunu çoğaltmak için bu gibi yaklaşımlar doğru olamaz. Dini kullanmanın gereği yok. Dini kullanmayın. Bu bir referandum. Meseleyi din iman meselesine getirmeyin. Herkes kendi görüşünün kabul edilebilmesi için hemen işi din iman meselesine mi getirecek? Ben bir kardeşimizin gördüğü bir rüyadan bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Rüyaya göre Peygamberimiz de o topluluğun içinde, rüyada olabilir. Sen misin bunu söyleyen, bana saldıran saldırana? Şimdi bakın ne diyormuş bir tanesi. Evet çıkacağına dair hadis varmış. O yüzden kimsenin boşuna uğraşmasına da gerek yokmuş. Zaten kesinlikle evet çıkacakmış. Yani böyle bir hadis yok, olamaz. Genel olarak belki hani Müslümanların ahir zamanda tekrar güçleneceklerine dair, tekrar İslam'ın hakim olacağına dair, tekrar ümmet haline geleceğimize, bu zayıflıktan, bu zilletten kurtulacağımıza dair hadisler var. Hani onları belki düşünmüş olabilir bu lafı söylerken. Onları o şekilde söyler insan. Yani ümmeti Muhammed'in önü parlaktır, inşallah bu zilletten kurtulacağız diyebilirsin. Ama o hadisleri 16 Nisan referandumu için kullanmak tamamen çarpıtmaktan başka bir şey değildir. Ümmet kurtulacaktır. Tekrar İslam hakim olacaktır. Roma'yı da fethedeceğiz Allah'ın izniyle. Ama bu 16 Nisan'la falanla filanla olacak bir şey değil. 16 Nisan'da evet de çıksa bu olmaz, hayır da çıksa bu olmaz. Bununla bir alakası yok. Ümmetin kurtuluşu bir referandumla mı?
Ne kadar büyütüyorlar. Dün ne diyorlardı? Evet taraftarı olan siyasiler. Bu çok önemli. Türkiye'nin kalkınması buna bağlı. Evet çıkmazsa iç savaş çıkar. Kaos meydana gelir. Şöyle olur, böyle olur demiyorlar mıydı? Dün ne dedi başbakan? Ne dedi? Hayır oylarının çok çıkacağı anlaşılmaya başlanmış yapılan anketlerde. %56-60 civarında hayır oyu çıkacağı tahmin ediliyor. Ve bu artabilir de. Yapılan uygulamalar çok insanın canını yaktı. Çok insan artık gıcıklanmaya başladı. Bundan dolayı hayır oyları artabilir de. Bunu öğrenince AKP'li yetkililer ve başbakan dedi ki önemli değil dedi. Evet de çıksa hayır da çıksa bir şey olmaz dedi. Fark etmez dedi. Bakın. Dün demiyor muydunuz kaos olur, memleket batar, mahvoluruz, ölürüz demiyor muydunuz? Şimdi hayır çıkacağını herhalde düşünmeye başladılar. Olayı şimdiden yumuşatmaya başlayalım. Zaten biz demiştik önemli değil canım, olmasa da olur. Yani önemli bir mağlubiyet değil bu. Seçim değil bu zaten. Bu bir referandum. Seçimde yani biz yine kazanacağız yani. Vallahi referandumda kaybederlerse seçimde de oylarının düşeceğinin işaretidir bu. Çünkü çok insana haksızlık yaptılar. Yüz binlerce insan içeri girdi girdi çıktı. Bir kısmı hala yatıyor. Birçoğunun bir şeyden haberi yok. Masum insanlar. Bir bayan avukat bana buraya bir mesaj göndermiş. Hocam diyor, bize yapılanlar bir tek siz anlatıyorsunuz. Binlerce kez teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum diyor. Ve kendisi bir kamu avukatıymış. Devlette çalışan bir avukat. İşten çıkartmışlar. Neden dolayı? Kocasından dolayı. Kocası bir ara Bugün gazetesinde çalışmış. Sonra da çıkmış, işsiz kalmış bir ara çalışmış, sonra da çıkmış. Başka gazetede çalışıyormuş şimdi. Sen misin Bugün gazetesinde çalışan? Onun kendisi devlette çalışmadığı için kendisini görevden alamadıklarından hanımını görevden almışlar. Bunun neresi adalet ya?
Ben bayanı tanımıyorum. Ama incelesin devlet, böyle mi değil mi? İsterlerse isimlerini ve ismini veririm. Ama bayan kendisi ismini verilmesini istemiyor. Ama devlet isterse ismini veririm. Kadıncağız diyor ki, ben diyor 20 gün duvara dönük yattım hocam diyor. Ne yedim ne içtim. Bunalım geçirdim. 10 kilo zayıfladım. Kocamın saçları döküldü üzüntüden. Babam zona hastası oldu diyor üzüntüden. Perişan olduk diyor ailecek. Tek duam diyor bize bu yapanlar bunu çeksinler, kendilerinin de başına gelsin diyorum, başka bir şey demiyorum diyor. Şimdi buna benzer binlerce insan var. Hepsi böyle yazmıyor, çizmiyor belki ama on binlerce insan var bu şekilde. Bu kadar zulüm olursa elbette ki gerilersiniz. Bindiği dalı kesiyor. Yanlış yapıyorlar.
Cezaevlerinde 195 bin insan var hocam. 195 bin.
Bu sayı evet şu anda o noktaya geldi. Daha evvel 50 binlerde olan sayı şu an 195 binde. Kaç tane cezaevi yapıldı? Yetmiyor, şu anda üst üste hepsi. 10 kişilik koğuşta 20 kişi. Kaç tane cezaevi yapıldığı halde yine yeterli gelmiyor. Gazetecilerin hapse atılmasında dünyada en önde gelen ülkelerdeniz. Düşünebiliyor musunuz? Benim konferanslarımda ben ne anlatıyorum? İslam'ı anlatıyorum. Engelliyor. Neden sen beni tenkit ettin? Başka bir şey yok. İyi şeylerini takdir de ettim. Başörtüsünü hallettiniz, takdir ettim. Yanlış yaptın ki ben de tenkit ettim. Halen de yanlış yapmaya devam ediyorsun. Ben düşmanlık yapmadım, tenkit ettim sadece. Sen Allah rızası için çalışan bir insanı böyle engellersen Allah da seni engeller. Bu yanına kalmaz.